Dırıt dırıt dırıt. Çantamı da alayım. Hop. Tamam. Hadi Minnie Mouse, hazır mısın? Çıkalım mı? Evet evet, ben hazırım. Çıkalım. Bir dakika. Senin kurdelen nerede? Aa, evet, kurdelem yok. Nerede benim kurdelem? Sakin ol Minnie Mouse. Yatakta mı? Ben kurdelem olmadan hiçbir yere çıkamam. Hemen kurdelemi bulmalıyız. Galiba burada yok. Bunu en iyisi benim yöntemlerimle bulacağız. Ne yöntemleri? Yöntemlerde ne? Ha? Ne oldu sana? Şimdi söyle bakalım. En son kurdeleni nerede gördün? Ee, kafamda. Ee, kafamdaydı. Peki dün nereye gittin? Hmm, dur. Bir ara oynamak için parka gitmiştim. O zaman yürü Minnie Mouse, parka gidiyoruz. İşte geldik burası. Dün buraya gelmiştim. Her taşın altına bakmalıyız. Ağaçların dibine de bakalım. Kaydıraktan da kaymıştım. Of, burada da yok. Evde yok, parkta da yok. Başka nereye gittin? Evden çıktım, buraya geldim, oyun oynadım. Hah, top havuzu, top havuzuna gitmiştim. O zaman yürü, top havuzuna gidiyoruz. İşte geldik burası. Araştırmaya hemen başlayalım. İçeride yok. Nasıl olmaz? Ben buradan başka bir yere gitmedim ki. İşte buldum. Hani hani? Oo, yaşasın, bulduk. Gel takalım Minnie Mouse. Şimdi hazır mısın? Evet, artık hazırım. Sana çok teşekkür ederim. Artık hazırsan sinemaya gidebiliriz. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz film hangisi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.